Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Bugün gözleme yapacağız.
Bugün gözleme bayram.
Babamla beraber gözleme yapacağız.
Babamla beraber gözleme yapacağız.
Evet. Ne gözleme yapacağız? Peynirli gözleme yapacağız. Bir de karışık gözleme.
Evet.
Peynirimiz ve karışık harcımız ve hamurumuz var.
Hangisi? Şunu mu, şunu mu, şunu mu, şunu mu?
Şimdi e, sıra geldi.
Hmm.
Sıra geldi. Hamurumuzla gözleme yufkası açmayı değil mi?
Evet.
Evet.
Hadi başlayalım mı?
Evet.
Evet. Hadi başlıyoruz o zaman.
Değil mi?
Hayır bekle. Tamam. Muhammed gel oğlum sen de yap. Muhammed. Mamiş. Evet biraz da su ihtiyacımız olacak. Su alalım biraz da.
Evet böyle. Suyumuzu alabilirim.
Evet Muhammed gel yanıma. Evet.
Çok güzel aldım.
Bir kapta su aldık.
Ahmet biraz Kapını su aldım.
Gel yanıma gel. Seni de çeksin kamera. Yanıma gel buraya.
Ne babamın yanına gel.
Yanıma gel. Muhammed yanıma gelir misin oğlum?
Tedaviyim.
Gel buraya.
Yana geldi.
Evet. Şimdi ben bunu böyle yaptım. Bak babaya. Şimdi ne yapıyoruz? Bak.
Evet.
Elimizle buraları hafiften ıslatıyoruz. Ne için ıslatıyoruz?
Evet. Islatıyoruz.
Niye? Bunun üzerine kapayabilmek için değil mi?
Evet.
Kapamak için
Evet.
Evet, kapattık ve kenarlarına
kapatmamız lazım.
Gözleme
bastırıyoruz. Bu şekilde açılmasın diye değil mi Muhammed?
Evet.
Evet, kenarlarına bastırıyoruz böyle.
Açılırsa bozulur çünkü olmaz.
Bu bozulmaz. Bu eritik değil.
Evet, böyle kapatıyoruz ağzını güzelce. Ve her yaptığımızı önceden altını unlamış olduğumuz büyük tepsimize koyuyoruz.
Evet böyle bir tepsimize koyuyoruz.
Evet, tekrardan yeni bir hamur açıyoruz.
Koy.
Muhammed sen de açmak ister misin hamur?
He he.
He?
Seni yakalıyorum.
Hamur açmak ister misin?
Böyle hamurumuzu serpiyoruz.
Gel yanıma.
He he.
Sonra arkadaşlar
Yakaladım seni.
Evet.
şuradaki unu birazcık serpip hamuru içine koyuyoruz.
Bak. Evet, hamur böyle açılıyor.